Fenerbahçe'nin yeni sezonda giyeceği alternatif forma, bu akşam düzenlenen çevrim içi lansmanla tanıtıldı. Sarı lacivertlilerin yeni forma tedarikçisi Puma'nın PSV Eindhoven, Shakhtar Donetsk, Marsilya, Krasnodar, Borussia Mönchengladbach, Stade Rennais, Valencia, Milan ve Manchester City ile YouTube üzerinden düzenlediği etkinlikte, Fenerbahçe'yi İrfan Can Kahveci temsil etti. Lacivert renkli 3. forma, üzerindeki Fenerbahçe yazılı şeritle ve ön tarafının armasız oluşuyla dikkat çekiyor. Fenerbahçe, son olarak 103 golle şampiyonluğa ulaştığı 1988 ile 89 arasında sezonunda kulüp armasının yer almadığı bir forma kullanmıştı. Fenerbahçe arması kumaşın üzerinde desen olarak yer alırken, formanın arkasında da bir armanın olduğu görülüyor. Fenerbahçe'yi elit klasmandaki takımlar arasına ekleyen Puma, bu klasmandaki diğer takımların 3. formalarını da aynı konsept ile tasarladı. Forma, Fenerium mağazalarında 319 lira bedelle satışa sunuldu. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.